Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebu Bekir. Bugün sizinle birlikte ilk YouTube videomu yapacağım ve açıkçası bunun için <clears throat> çok heyecanlıyım. Ve bugün oynayacağımız oyun bu, duyduğunuz gibi Squad Busters.
Squad Busters!
Ve ayrıca bu, bu videoda e, kanalın gidişatı hakkında da pek çok bilgi vereceğim.
Squad Busters!
Tamam. Bu kan bu kanalı açmak için çok düşündüm ve en sonunda açmaya karar verdim. İsmimi şimdi söylemeyeceğim. Belli bir kitle ve abone sayısına kadar ulaşana kadar ismimi söylememeye karar verdim. Ve bu sayıda yaklaşık bin abone civarı. Video atımım şu şekilde olacak. Haftanın yedi günün pazar günü harici altısı bir gün Squad Buster, bir gün Roblox, bir gün Dente, hemen sonrasında bu üçü tekrar edecek ve haftalık altı gün boyunca her gün bir video atacağım. Ve bugün oynayacağımız oyun Squad Busters. Ben oyunu önceden birazcık kasıldım. Kasılmayı geri almak istedim ama çok da başarılı olamadım. Ama yine de sizinle oyun hakkında pek çok öğretici bilgiyi paylaşacağım. Umarım size iyi bir rehberlik sağlayabilirim. Oyunumuz basit bir Brawl Stars ve başka oyunların birleşiminden oluşuyor. Bu kısımdan ödül yolu var. Bu yoldan ilerledikçe farklı hediyeler, altınlar, altınlar ve benzeri şeyleri alabiliriz. Buradan çıktığımızda da çöl dünyası takım oy oyunculuğu yazan yerin yanında bir tane tane bölgemiz var. Bir çift takım. Burada elimizde olan karakterler bulunmaktadır. Benim elimde şu an bu altı, üç, altı, dokuz, on iki karakter bulunuyor. Ve daha açmadığım bir bu kadar karakter var. Her karakter farklı oyunlardan almıştım. Mesela Clash of Clans'tan Baba ve Babaka ya da Brawl Stars'tan Colt, Dynamike, Bo gibi pek çok karakter var.
Bunun, son, bunun yanındaki kitap olan yer ise, ise görevlerimiz bulunmaktadır. Bu görevler bize bu gördüğünüz mor siler. Bu mor silerle de takım yolculuğu denilen yerden altın, kutu, kutu ve karakter gibi benzeri şeyler alırız. Onun yanında arkadaşlar bulunuyor. Arkadaşlarımız burada bulunuyor. Onun yanında da grup. Gruplar halinde oynayabiliriz. Fakat gruplar halinde oynamanın kuralı şudur. Grup halinde oyuna girerseniz takım olmazsınız. Normal oyun olur, sadece birlikte aynı dünyada olursunuz. Onun yanında oyna butonu var. Solda dükkan var gördüğünüz gibi. Onun üstündeki şeyler geçici günlük etkinlikler. Onlara çok önemsemenize gerek yok. Dükkana girdiğimizde bizi böyle bir menü karşılıyor. Burada bazı ücretsiz hediyeler oluyor günlük olarak. Sağa doğru ilerlerseniz burada alabileceğiniz yükseltmeleri görürsünüz. Bu yükseltmeleri alarak karakterlerinizi geliştirebilirsiniz. Benim şu anki hedefim yirmi dört bin altın toplayarak yirmi barbar kral geliştirmek yani. Şu anda on sekiz bin sekiz yüz elli var. Buradan çıktığımızda sağ tarafta oyna butonu, üstünde başlangıç mücadeleleri var oluyor. Bunlar da farklı görevler. Bunlar bitirerek altın kazanıyorsunuz. Veya yanda gördüğünüz yeri altı tane görevi tamamlayarak farklı büyük ödüller de alabilirsiniz. Onun hemen üstünde de elmas yeri var. Bir oyun kazandığınızda belli bir miktar elmas veriyor ve o elmaslar bu yolu bu yolda ilerleyerek kutu, kutu bileti, kutu, altın ya da başka şeyler kazanabilirsiniz. Şimdi de oynamaya geçelim. Oyna butonuna bastığımızda böyle kullanacağımız karakterleri gösteriyor. Altta o oyunu oynarken kullanabileceğimiz eşyalar. Üstlerine tıklayarak onlar eğer yeterli altınız varsa satın alabiliyoruz. Ama şu anlık ben almayacağım. Ancak gördüğünüz gibi oyun, oyunda normalde bundan daha çok karakter var. Sadece en çok kullanılan karakteri burada tutuyor. Yoksa istediğimiz karakterleri değiştirebiliriz eğer fazla varsa. Şimdi oyna butonuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi kutu biletin yok diyor. Eğer kutu bileti olmadan oynarsanız oyunu birincilikle bitirseniz bile kutu verilmez. Ama ben yine de size göstermek için bir defalık giriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bir harita oluşturuyor oyun.
Bu arada umarım içeriklerimi beğenirsiniz. Ve kum çukuru susuz goblin akını geldi. Çöl haritasında oynayacağız ve etrafta yerdeki altınları çalan goblin olacak. Onları öldürmesi zor. Çünkü çok hızlı ama öldürdüğünüz mü çok fazla altın ve elmas düşüyor. Ekrana dokunarak bu karakterlerden birisini seçeceğiz. Ben genelde Barbar'ı seçerim. Gördüğünüz gibi. Eğer alanın içine bir düşman gelirse o kendisi düşmanla savaşıyor. Ve gördüğünüz gibi bomba geldi. Bombaya basarak boom. Ama ben şimdi büyük olarak geçmeden önce üç altınım var. Bu kutuya gidip yeni bir karakter seçiyorum. Buradan Bo'yu aldım. Ve sudaki üç tane drone'a saldırıyorum. Ve yedi altını var. Sudaki kutuyu da alabilirim. Buradan bir barbar daha alıyorum ve dev robotu indirmeyi başardım. Artık üç karakterim var. Genelde benim uyguladığım taktik olabildiğince çok karakter kazanıp öyle ortadaki e, elmas sandığını yapmak. Mesela bu üç karakterden en alttaki karakterlerimize zam basıyor. Su yanındaki çizmeyle de koşabiliyoruz. Ama ben şimdilik bu robotları öldürmekle geçineceğim. Evet. Şimdi yavaş yavaş ortaya doğru ilerliyorum. Ortada devasa bir altın madeni var. Yani elmas madeni. Oyunun sonunda en çok elması olan birinci oluyor. Şimdi konuşmayı biraz keseyim ve size oynanışı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi kenarda ücretsiz bir kutu var. Bazen bu ücretsiz kutuya ulaşabilirsiniz. Ve aynı karakterden eğer üç tane varsa karakterler birleşerek bir mega karaktere dönüşüyor. Bakın benim elli dokuz altın var ve şurada bir kutu daha oluştu. Onu tekrardan açıyorum. Ve buradan bir can basıcı karakter daha alıyorum. Ve bir süre daha kutu gelmesini bekleyeceğim. Bu yaklaşık iki saniye sonra ve yirmilik bir kutu daha. Buradan bir can basıcı daha alıyorum. Ve o da füzyonlandı. Oyun biraz kasıyorsa çok özür dilerim. Ve su ve işte al, elmas madeni açılıyor. Şimdi ortaya doğru akın etmeliyim. Ve yol üstünde gördüğüm kutuları da almayı ihmal etmeyeceğim tabii ki.
Oyun biraz kasıyorsa gerçekten özür dilerim. Bakın şurada bir kutu var. Onu da aldım. Buradan El Primo'yu seçtim. Ve bir savaşa girdim gördüğünüz gibi. Bombamı kullanıyorum. Ve mücadeleyi kazandım. Buradan bir boyu da seçiyorum. Ve burada çok büyük bir mücadele dönüyor. Bakın bir kutu daha geldi. Buradan bir iyileştirici daha veriyorum. Ve son aşama, yani elmas kutusu açıldı. Şimdi en hızlı şekilde oraya doğru ilerliyorum. Ve işte elmas kutusu burada. Oyundaki amacımız elimizden geldiğince çok elmas toplayarak birinciliğe ulaşmak. Ama gördüğünüz gibi ben yanlışlıkla kaybettim. Bunun olmasını istemezdim. Ama şimdi yenildiğimizde ne olduğunu gördünüz. Ve sekizinci olmuşum. İlerlemeye başlıyorum ve burada bir iksir geliyor. Gördüğünüz gibi bu maçtan yirmi iki elmas kazanmışım. Çıkışa gittiğimizde normalde burada bir kutu verilir. Ama benim kutu biletim olmadığı için o verilmiyor. Squad ve kitaba gördüğünüz gibi iki tane görevi tamamlamışım. Bu ve bu. Bunlardan aldığımız şeylerle birlikte takım yolculuğunda eğer bir on tane de mavi, pembe kristal daha alırsak ilerleyeceğiz. <clears throat> Şimdi isterseniz sizinle birlikte bir el daha oynayalım. Oyunu zaten az önce hepinize gösterdim. Bu elde yapmadığım bazı şeyleri ve eğer yapabilirsem başka karakterleri de göstermeye çalışacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Evet, ben buradaki bilet yine çok aldırmadan oyuna ge- geçiyorum ve hangi harita hangi özellikle geliyor bakalım. Oo. Bazen haritanın ya da özelliklerin yüklenmesi uzun sürebilir. Ama çok da üzülmeyin. Eğer gerçekten aşırı uzun sürdüyse sağ alttaki iptal butonuna basarak seçimden çıkabilir ve tekrar giriş yapabilirsiniz.
Şimdi birkaç birazcık e, oyun haritasının seçilmesini bekleyeceğim. Bu sürede oyun hakkında birkaç bilgi daha verelim. Mesela bazı haritalarda özel güçler olur. Bu özel güçler bomba, saldırı artışı ve can yenileme gidiyor. Mesela az önceki oyunda bir iki kere bomba özel gücünü aldım ve kullandım. Bu oyunda pek çok karakter türü var. Hızlı, başka asker çağıran güçlü ve işte oyun haritaya seçildi. Çöl haritası füzyon C. Ve işte oyuna geçiyoruz. Füzyon başlangıcı. Ekrana dokunarak bu iki karakterden birisini seçeceğiz. Ben Shelly seçerim genelde. Ve bu haritada seçtiğimiz karakterler her zaman füzyon olarak gelir. Mesela ben Barbar'ı seçiyorum. Olamaz, ölmeden kaçmalıyım. Beni kovalayabilir. Bunun önemi yok. Önemli olan kaçabilmem. Ve bana bir şekilde yetişmeyi başardı. Ve ben kaçtım. Hayır, kaçamadım. Ve evet, artık kaçtım. Hayır, hala peşimde. Çok inatçı bir oyuncu. Bu el sanırım kaybedeceğiz derken kurtuldum. Hayır, hala da peşimde. Gerçekten çok inatçı. Neyse. Shelly ölmeden önce şuradan bu balta karakteri Greg'i seçtiğimizde bu ağaçlar kırabiliriz. Bu ağaçların içinden altın ve elmaslar çıkar. Dynamike uzaktan bomba atarak saldırır ve açıkçası ben saldırısını da severim. Her kutu aldığımızda diğer kutuyu almak için daha çok altına ihtiyacımız olur. Bu altını gene de ağaçlardan karşılıyorum. Burada bir on altınlık kutu var. Onu aldım. Buradan Shelly'yi seçtim. Ve kaçıyorum. Ha, hala da benim peşimde.
Two minutes left.
Şimdi buradan nasıl çıkabiliyorum onu düşünmeliyim. Hızlıca koşarsam kaçabilirim.
Ve işte kurtuldum. Şimdi bir iki adam kesmemiz gerek ki altına sahip olalım. Altınımız olsun ki kutu alalım. Kutu alalım ki karakter alalım. Ve bir kutu aldım. Buradan bir seri daha seçiyorum.
Six players remaining.
Olmaz, köşeye sıkışmış gibiyim. Ama ve öldüm. <laughs> Evet, oyun biraz zor görünebilir. Ama ben size göstermeden önce biraz kasıldım. Ve biraz da geliştim. O yüzden biraz daha zor benim oynayışım. Ama yeni başlayanlarda kesinlikle kolay oluyor. O konuda bir korkunuz olmasın lütfen. Bu oyundan da yüz kırk elmas kazandım. Açıkçası bence güzel bir sayı. Her neyse. yüz kırk elmasımız gidiyor ve elmas yolunu biraz daha ilerletiyor. Kalk. Bugünlük yaptığım video bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce son bir iki duyuruda daha bulunacağım. Dediğim gibi ismimi ve yüzümü bin aboneden sonra göstermeyi planlıyorum. Ama belki planlarımda değişiklik olabilir. Belki beş yüz aboneden sonra filan ya da bilmiyorum. Her neyse. Ondan sonra haftalık video atım şimdi göstereceğim. Haft haftanın yedi gününün altısında her altısında her gün video atacağım. Pazar günleri video olmayacak. altı gününün üçünün altı gün altısında şöyle olacak. Su, <clears throat> ha bu bu su, affedersiniz, birazcık heyecan yaptım. Bu gerçekten de ilk defa defa YouTube kanalı ve desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi haftanın ilk gün günü Squad Busters oynayacağız. İkinci günü Roblox, üçüncü günü Denmen olarak bu üç seri şeklinde devam edeceğiz. Bu Roblox ve Denmen. Sonraki günde bu Roblox ve Denmen. Pazar günleri de ya video atmam ya da duyurular atarım. Onun dışında pazar günleri video olmayacak. Ve dediğim gibi bin aboneden sonra yüzümü ve ismimi söyleyeceğim. Onun dışında sizle tanışmak çok güzeldi. Umarım bir dahaki videolarda daha uzun görüşebilirim. Şimdilik kol Şimdilik benden bu kadar. Bu arada eğer bana seslenmek isterseniz aranızda bir lakap belirleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere.